Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Söylediğim gibi 64. bölüm özetiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatut'un gelişi Yıldız'ı düzeni baştan aşağı değişeceğini habercisidir. Halis Ağa'nın sonsuz desteğini arkasına alan Hatut, otoritesini hissettirmeye başlarken evdeki herkes diken üstündedir. Doktorundan öğrendiği bir gelişme İfakat'ı sarsarken önemli bir karar için acele etmesi gerektiğini fark eder. Evde kına hazırlıkları sürerken misilleme bir saldırının gelebileceğinden şüphelenen Ferit güvenlik önlemlerinin artmasını ister ve şüphelerinde haklı çıkar. Şirkette yeniden gücünü artırmak isteyen Orhan sert adımlar atmaktan çekinmez. Pelin ile Kaya arasındaki yakınlık yeni çatışmaların doğmasına neden olurken Seyran Pelin'i sert bir şekilde uyarır. Geçmişte yaşanan kötü günleri geride bırakan Ferit ve Seyran birbirlerine olan sevgi ve güvenlerini hissettirirler. Yılların özlemiyle kavuşacakları günü bekleyen Halis ve Hatut'un en mutlu günlerinde korkunç bir sürpriz beklemektedir.